Ne? Arkadaşlar o neydi ya? Kapıya güm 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 birisi vurdu. Kim vurdu böyle kapıya ya? Yağmur uyuyor mu? Uyuyor. Neyse uyandırmayalım Yağmur'u. Fakire bakayım. Fakir uyuyor mu? Fakir de burada uyuyor. E kim vurdu oğlum kapıyı o zaman? Neyse ben bir gideyim kapıya bakayım. Sizler de o sırada videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Aşağıdan videoyu beğenin. Arkadaşlar bu kapıya vuran kimse gecenin bu saatinde gerçekten onu döveceğim ya. Kim o? Kim o diyorum, cevap versenize be kardeşim. Allah Allah, kimse yok galiba. Neyse arkadaşlar kapıyı falan açmıyorum o zaman ya. Kapıya belki bir kedi falan vurmuştur, bir köpek vurmuştur. Aşağıdan siz de %1'lik kısma katılmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani abone olanlar ve bildirimleri açanlar arkadaşlar deadpies ailesine üye oluyor. Haberiniz olsun, sizler de bunu hızlıca yapın. Of ya, bu kimse benim uykumu açtı abi, bu nedir ya? <laughs> Neyse ben en iyisi yatayım arkadaşlar. Gerçekten çok uykum geldi. Allah Allah. Ah, ne oldu lan? Bak gene vurdu birisi. Kim lan bu? Ulan seni elime geçirirsem bu sefer açacağım arkadaşlar. Kimsin lan sen? Allah çok korkunç duruyor. Kimse de gözükmüyor abi. Bu ne? Aa, burada bloklar var. Bu ne? Burada bir ayak izleri var sanki arkadaşlar. Nereye gidiyor bu bloklar? Burada da var. Başka burada da var. Burada da var. Burada da var. Başka da bir yerde yok. Aa, bir dakika, buraya mı geliyor? <gasps> Bir şeyler var burada. Aha arkadaşlar ne oluyor? Burada iki tane fotoğraf var ve kitapla tüy var. Ulan peşimde falan biri yok değil mi? Neyse hemen eve gireyim, kapıyı kapatayım, kilitleyeyim şu kapıyı da. Oh be, ışıkları da açtım arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha aydınlık oldu. Çok korkunç ya, ne oluyor abi ben anlamadım yani. Kitap ve tüyü okuyalım bakalım. Merhaba Metin, ben senin kız bir hayranınım. Ne? Ne oluyor oğlum? Kız hayranım mı kapıyı çalan? Ne diyor başka? Ve seni çok seviyorum. Eğer ki Yağmur'dan ayrılıp benimle evlenmezsen seni öldüreceğim mi? Peşindeyim, unutma. <gasps> Ne oluyor oğlum? Bu fotoğraflar ne? Eyvah, beni yatarken çekmiş. Uyurken fotoğraflarımı çekmiş. Allah, hemen fakir uyandırmalıyım. Fakir! Lan oğlum uyan lan. Uyan lan fakir, uyan kardeşim. Benim sinirimi bozma fakir, uyan. Oh be fakir, sonunda uyandın kardeşim ya. Seni uyandırmakla mı uğraşacağım ben oğlum?
Ya birader ne oldu, beni niye gecenin bir yarısı uykumdan uyandırıyorsun abicim, ne güzel uyuyordum ya.
Lan oğlum gel gel, çabuk gel, beni takip et. Oğlum birisi bana bir şeyler yollamış fakir, şunlara bak.
Olamaz, bu ne lan? Lan burada senin resmin var birader.
Evet oğlum, beni birisi uyurken izliyor, çekmiş fotoğrafımı ve beni öldüreceğini söylüyor. Kapıyı kapat oğlum, kapıyı kapat. Fakir ne yapacağız, bana bir akıl fikir ver kardeşim, ne olursun ya.
Benim aklıma bir şeyler geliyor birader, ben sana söyleyeyim.
Ne geliyor lan fakir?
Sana bir tane anlaşmalı dedektif tutalım ve bu dedektif sürekli seni izlesin. Yani seni izleyenleri de bulabilir bence.
Aa, çok mantıklı lan fakir. Demek ki bir tane dedektif tutacağız ve bu dedektif beni izleyecek. Beni izleyen herhangi biri olursa da bunu fark eder herhalde.
Aynen öyle birader. Demek senin bir kız takipçin var ve bu kız manyak.
Tam olarak öyle kardeşim. Neyse uyuyup uyanalım o zaman. Sabah bana bir an önce bir dedektif tutalım kardeşim.
Tamam, iyi geceler.
Sana da kardeşim iyi geceler. Arkadaşlar şimdi artık sabah olduktan sonra da bir tane kendime dedektif tutacağım. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Gitsene yatağına.
Tamam be, Allah Allah.
Allah'ım yarabbim, deli midir nedir? Arkadaşlar ben dedektifi çağırdım, sabah olmuş ya. Birazdan gelmesi lazım bu dedektifin. Nerede bu dedektif acaba ya? Neyse ben de bir aşağı doğru ineyim bakalım. Allah Allah fakir kardeşim, dedektif geliyor mu, emin misin?
Eminim birader, geliyor.
Babacım dikkatli ol, tamam mı? Bak bu kız çok tehlikeli bir kıza benziyor.
Evet, dikkatli olmalıyız. Allah Allah, aha vallahi geldi galiba dedektif. Kapı mı çaldı, ben mi yanlış duydum? Kim o? Aa, dedektif.
Merhabalar efendim, ben dedektif. Artık sizin dedektifliğinizi yapmak için buraya sizin emriniz altındayım.
Vay adamsın dedektif. Vallahi beni koru bak, sana şimdi olayı anlatacağım. Bir tane sapık bir kız var. Benim hayranım bu kız. Ve bu kız benim gelmiş fotoğraflarımı çekmiş gece ve beni öldüreceğini söylüyor. Beni takip ediyor, beni izliyor.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin. Benim adım da profesyonel dedektifse ben bu kızı bulurum arkadaş.
Hadi bakalım göreceğiz. Ben şimdi bir yemek yemeye falan gideceğim dedektif. Tamam mı? Sen de beni takip et bak. Sakın peşimden ayrılma. Her zaman peşimde ol. Peşimde olan bir kızı görürsen bana hemen haber ver.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyiniz.
Neyse dedektif, ben gidiyorum o zaman. Birazdan aracımı atlayacağım ve diğer şehre gideceğim. Diğer şehirde bir tane yemek yemeye gideceğim. Ondan sonra sen de beni izlersin diye düşünüyorum. Tamam mı? Sen beni izle yani her zaman.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin. O kızı bulacağım.
Aferin sana lan dedektif. Adamsın oğlum. Hadi güle güle. Bak beni izle ha. Sakın peşimden ayrılma. Hadi bakalım, bay bay. Şimdi arkadaşlar aracımızı atlayacağız. Bakalım yemek yemeye gideceğiz. Kız bizi takip edecek mi acaba? Fakir kardeşim neredeysen gel hadi ya. Ben yemek yemeye gidiyorum. Geliyor musun?
Birader geliyorum geliyorum, tamam. Oğlum sen yeni araba almışsın, izleyiciler gördü mü?
Yok kardeşim, görmedi.
Oo, göstersene oğlum.
Harbi doğru diyorsun lan, göstereyim. Arkadaşlar yeni bir tane BMW aldım. Ama öyle böyle değil. Çok modifikasyonlu bir BMW Stage 4 arkadaşlar. Uçak gibi bir BMW. Anlayacağınız patinaj falan çekiyor. Drift atıyor yani. Tabi bunu görmek istiyorsanız şu anda videoyu beğenin, kanala abone olun arkadaşlar, kapıyı açayım. Hadi bakalım videoyu beğenin. O zaman açtım kapıyı. Tabi siz daha göremiyorsunuz. Evet, aracımız bu. Arkadaşlar bakın olduğu yerde bile pati çekiyor. O kadar güçlü bir araç ki. Fakir nasıl?
Vallahi felaket.
Harbiden felaket. Hadi atla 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 çabuk. Çabuk kardeşim çabuk, bekleyemem bak.
Tamam da bu arabadan dumanlar çıkıyor, yanmaz değil mi lan bu?
Yok oğlum yok, yanmaz, hadi sen bin. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman Yana koyalım şuradan. Oba! Arkadaşlar felaket demiştim ben size ya. Ben size felaket demiştim ama deadpies ailesi. Aa şurada birisi var. O kim ya? Allah Allah, birisi yürüyor fakir. Lan böyle biri var mıydı şehirde kardeşim?
Ben ne bileyim oğlum, var mıydı yok muydu ya?
Allah Allah, bak sağa döndü. Nereye gidiyorsa bu. Neyse bizle alakalı bir şey değildir diye düşünüyorum herhalde. Ya da o mu takip eden lan beni? Yok ya, o değildir. Biz yapıştıralım. Hop tak vitesi koydum, bak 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 bak. Hızlanmaya bak abi, hızlanmaya bak. Tamam, buradan nereye? Sağa. Aynen öyle arkadaşlar. Bakın şimdi size burada bir hız denemesi yapayım. Bak bak bak. Bak abi şuna bak bak. Uçuşa bak arkadaşlar, motor yandı resmen. Aa, şu anda kaçta gittiğimizi tahmin bile edemezsiniz arkadaşlar. Şu anda uçuyoruz adeta. 200'le gidiyoruz. 200'le gidiyoruz. Bakalım 220'yi gördük. 220'yi gördük. 240'a doğru basıyorum şu anda. Bir vites daha attım arkadaşlar. Evet şu anda gördüğünüz gibi 240. Fakir nasıl, ne düşünüyorsun?
Oğlum öldüreceğim bizi, dur. 260.
Evet 260. Hayır. Allah tamam tamam. Oğlum araba patladı ya. Fakir bu kadar hızlı gidersek olacağı buydu be oğlum.
Lan senin hatan, ne yapayım?
Doğru diyorsun kardeşim, benim hatam.
Evet, şu anda Metin'i izliyorum ama hala bir ize rastlamadım. Peşinde kimse göremedim. Allah Allah, acaba nerede yahu? Peşinde kimseyi göremedim. Bir dakika, o ne? O ne be? Biri bizi izliyordu. Fotoğrafını çek şunun hemen. Kaçmadan fotoğrafını çek. Ha neyse, tamam yakaladım. Allah Allah, enteresan bir durum yahu. Bakalım bir fotoğrafa. Allah Allah, böyle bir kız var. Neyse, ben şunları gizli gizli izlemeye devam edeyim.
Ya neyse kardeşim, yürüyelim bari, ne yapalım fakir, hadi yürü. Burger King'e doğru yürüyelim kardeşim buradan, tamam mı?
Tamam birader, koş bari de yetişelim abi.
Tamam tamam yetişelim, hadi koş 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 koş. Arkadaşlar güzel bir McDonald's yiyelim ya. Burger King mi yiyelim, McDonald's mı yiyelim onu bilemedim vallahi. Neyse biz McDonald's yiyelim o zaman arkadaşlar. Burada da bir şekerci dükkanı var ama neyse. Biz McDonald's yeriz abi. Hadi bakalım arkadaşlar, McDonald's dükkanına geldik. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz. 2 tane hamburger mi yapayım?
Aynen öyle, bize iki tane hamburger değil mi fakir?
Aynen öyle birader, bana da 2 tane hamburger.
Tamamdır. Hadi bakalım biz bekliyoruz o zaman.
Tamamdır abi, ben getiririm, merak etmeyin.
Tamamdır kardeşim benim. Hadi fakir gel oturalım kardeşim ya. Şu köşeye geçelim bence. Burası güzelmiş. Arkadaşlar bu şehri beğeniyorum ya. Sizler de beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın.
Evet, şu anda görüyorum ki McDonald's'tan yemek yiyecekler. Neyse, ben şunların bir tane daha fotoğrafını çekeyim şöyle de herhangi bir şey olursa fotoğraflar elimizde bulunsun. Neyse abi, bakıyorum etrafta bir gariplik göremedim. Aha, bir dakika, ne oluyor? Evet, aynı kız. Bu aynı kız olamaz. Ha, McDonald's'a gidiyor. Çek şunun fotoğrafını. Ha, ne oluyor be? Camı kırdı, camdan giriyor. Ha, yüzünü gördüm. Fotoğrafını çektim. Allah, ne yapacağım? Ne yapacağım yahu? Bu kız o kız mı? Bu kız o kız mı acaba ya? Allah Allah. Elim ayağıma dolaştı. Şuna bak.
Tipi demek ki burada. Ah be, burada yakalayamamışım. Neyse, hemen onları çağırmalıyım. Hemen fakire haber vereyim. Hemen telefondan arayayım.
Of ya, yemeğimiz hala gelmedi fakir ya. Ne zaman gelecek kardeşim bu yemek?
Birader gelir ya gelir. Aa, telefona mesaj geldi birader, bu ne?
Ne diyor lan fakir?
Kardeşim olamaz, dedektif yazdı. Sizi takip eden bir tane kız var yazdı. McDonald's'a girdi yazdı.
Ne diyorsun oğlum? Ciddi misin lan fakir? Harbi mi diyorsun?
Yemin ederim lan. Aa, yemek.
Merhabalar efendim. Size yemeğinizi getirdim.
<laughs> Yemeği mi getirdiniz? <laughs> Teşekkür ederim. Neyse fakir, telefonu boş ver kardeşim. Otur yerine otur, çaktırma.
Tamam.
Buyurun efendim. <laughs>
Oğlum bu neyin nesiydi? Yemeği bıraktı gitti. Bu kız o kız mıydı lan?
Evet birader, bu kız o kızmış galiba, öyle yazdı.
Bizi izliyor değil mi dedektif bir yerden? Allah! Neyse yemeği getirdi herhalde, o kız değildir.
Yemeği sakın yemeyin diyor, içine zehir kattı diyor birader.
Ne? İçine zehir mi katmış? Ulan kaç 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 kaç, yürü. Yürü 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 yürü. Çabuk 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 fakir yürü. Kardeşim topuk topuk topuk.
Olamaz lan topuk.
Harbiden topuk. Allah kaç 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 kaç. Allah he, ne oluyor?
Hey sen dur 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 dur, ben sizi takip ediyorum. Kızın yemeğini yemediniz değil mi? Yoksa zehirlenirsiniz. Kameralardan fotoğraflarını çektim.
Ne? Fotoğrafları görebilir miyim? Bütün fotoğrafları istiyorum.
Al bakalım, fotoğrafların hepsi burada.
Vay, demek fotoğraflar burada he. Arkadaşlar vay be vay be. Bir dakika, şimdi fotoğrafların hepsine tek tek bakacağım. Aa bu kız mı? Evet o kız bu kızdı. Abi siz bu. Burada da bir kız bak arkadaşlar, olamaz. Bakın burada da biz varız.
Efendim bir de bu iki fotoğraf vardı.
Hemen bakıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Hii, Herobrine gözleri var bu kızın. Olamaz, yemeğe zehir katmış. İyi ki yememişiz fakir.
Birader seni öldürmeye çalışan bu kız kim?
Ah bir bilsem kardeşim. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun da sonuna gelelim. Merak etmeyin, beni öldürmeye çalışan bu kızın peşine düşeceğim.
Evet arkadaşlar, merak etmeyin, onu bulacağız.
Tamamdır abi. Hadi bakalım, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın. Hemen bu şehirden gitmemiz lazım arkadaşlar evimize. Vallahi kız bizi takip ediyor hala. Hadi bakalım, ortadan kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.